Bölüm yedi. Üç köle ve bir kahraman. Dön hadi şu gıcırtılı bok parçası. Sunny arabaya yaslandı, tüm gücüyle itti. Dört güçlü öküzün çektiği araba şimdi ölüydü. Yerlerine üç yorgun köle işi yapmaya çalışıyordu. Yolun eğimi de yardım etse, arabanın hızı iğrenç derecede yavaştı. Tiran ise buna kıyasla çok daha hızlı hareket ediyordu. Kahramanı alt kollarının ölümcül bir savurmasıyla geri itti. Diğer iki kolunu canavarın boynuna kaldırdı ve ipi yakalamaya çalıştı. İp boynuna halat gibi sarılmıştı. Ama bu sefer dağ kralının korkunç fiziği dezavantaja döndü. Uzun, korkutucu kemik pençeleri eti yırtmak için mükemmeldi ama hassas hareketler yapmak için iyi araçlar değildi. Tiran boynunu kesmeden ipi tutmakta biraz zorlandı. O sırada araba neredeyse uçurumun kenarındaydı. Hadi ama, biraz daha. Sonrası çok hızlı oldu. Arabanın arka tekerlekleri nihayet yoldan kaydı, karanlık ve dipsiz gibi görünen boşluğun üstünde asılı kaldı. Canavar döndü, ifadesiz şekilde üç köleye beş milki, ölü gözleriyle baktı. Araba savruldu, Shifty ve Scholar'ı yere serdi. Sonra da ortasından dengede durdu. Sunny ayakta kalan tek kişiydi. Dev canavara son bir bakış attı, sonra omzuyla arabanın önünü öyle bir şıktı ki bütün kilosunu arkasına verdi. Araba sonunda dengeden çıktı ve uçurumun kenarından yuvarlandı, alt kısmı tırtıklı kayalara öyle bir sürtündü ki sağır edici bir ses çıkardı. Sunny öne doğru düştü, dizlerinin üstüne indi ve aynen arabayla birlikte yuvarlanmaktan kıl payı kurtuldu. Başını tirana çevirdi ve sinsi bir gülümseme attı. Dağ kralı zayıf köleye saldırmak için harekete geçti ama çok geçti bile. Bir anda boynundaki zincir sıkıştı, devasa bir kuvvetle geriye çekildi. Tıpkı bir bez oyuncak gibi uçurumdan aşağı savruldu. Canavar sessizce karanlığa düştü. Sanki küçük bir insan tarafından yenildiğine inanmak istemiyordu. Öl git lan diye düşündü Sunny. Sonra derin, hırpanı bir nefes aldı ve yere kapandı, tamamen bitkin halde. Bu mu?
Denemeyi geçtim mi? Soğuk taşların üzerinde dinleniyor, gece gökyüzüne bakıyordu. Zaferini ilan edecek o hafif tanıdık ama elusive sesin gelmesini bekliyordu. Ama onun yerine daha önce görmezden geldiği acı dalgaları yavaş yavaş yıpranmış bedenine yapışmaya başladı. Sunny homurdanarak acıyı hissediyordu her yerde. Özellikle sırtındaki deri, köle tacirinin kamçısıyla kesilmiş ve yeni doğmuş larvanın kemik dikenleriyle delinmişti. Resmen işkence görülüyordu. Üstelik tekrar titremeye başladı. O korkunç soğuk yeniden içine işlemişti. Sanmam. Düşünceleri yavaş ve bulanıktı. Başka ne yapmalıydım ki?
Üzerinde karanlık bir figür belirdi. Kahramandı, sakindi ve her zamanki gibi yakışıklı görünüyordu. Zırhı kir ve çiziklerle doluydu ama genç asker gayet iyiydi. Sunny'e bir kolunu uzattı. Ayağa kalk, donarsın. Sunny iç çekti, ilk kabusunun bitmediğini kabul etti. Dişlerini sıktı ve yavaşça ayağa kalktı, kahramanın yardım eden elini görmezden gelerek. Etraflarında tam bir katliam sahnesi vardı. Üç köle ve kahraman hariç kervanın neredeyse tamamı ölmüştü. Cesetler yerdeydi, korkunç biçimde parçalanmış ya da mahvolmuşlardı. Burada orada iğrenç bir larva leşi görünüyordu. Kamp ateşinin gölgeleri taşa sevinçle dans ediyormuş gibi salınıyor, bu mide bulandırıcı manzaradan etkilenmemiş gibiydi. Sunny de artık umurunda değildi. Shifty ve Scholar çoktan ayağa kalkmış, kahramana yorgun ve temkinli bakıyorlardı. Zincirli ya da zincirsiz hala köleydiler ve o hala bir köle sürücüsüydü. Gergin bakışlarını fark eden asker iç çekti. Hepiniz ateşe yaklaşın, ısınmamız ve sonraki planı konuşmamız lazım. Yanıt beklemeden dönüp yürüdü. Birkaç saniye tereddüt eden köleler de peşinden gittiler. Biraz zaman sonra dördü kamp ateşi etrafında oturuyordu, hoş ısıyı içlerine çekiyordu. Shifty ve Scholar birbirine yakın oturuyor, kahramandan güvenli mesafede duruyorlardı. Zincirli ya da zincirsiz hala köleydiler ve o hala bir köle sürücüsüydü. Gergin bakışlarını fark eden asker iç çekti. Hepiniz ateşe yaklaşın, ısınmamız ve sonraki planı konuşmamız lazım. Yanıt beklemeden dönüp yürüdü. Birkaç saniye tereddüt eden köleler de peşinden gittiler. Biraz zaman sonra dördü kamp ateşi etrafında oturuyordu, hoş ısıyı içlerine çekiyorlardı. Shifty ve Scholar birbirine yakın oturuyor, kahramandan güvenli mesafede duruyorlardı.
Sunny tek başına oturuyordu. Kimseyi diğerinden fazla güvensiz gördüğü için değil, genellikle insanları sevmiyordu çünkü. Büyürken Sunny hep bir uyumsuzdu. Asla kimseyle yakın olmaya çalışmamış değildi ama sanki yeteneği yoktu. Sanki aralarında görünmez bir duvar vardı. Açıklaması gerekirse, Sunny beyninde başkalarının sahip olduğu küçük ama önemli bir dişli eksikmiş gibi hissediyordu. Bundan dolayı insan davranışları onu hep şaşırtıyor ve taklit etmeye çalışsa da başarısız oluyordu. Bu gariplik başkalarını rahatsız ediyordu. Kısacası biraz farklıydı ki insanlar da farklı olanları hiç sevmezdi. Zamanla Sunny aşırı yakın olmaktan kaçınıp dışlanmış rolüne alıştı. Bu alışkanlık ona iyi gelmişti çünkü hem kendi kendine yetmesini sağladı hem de sıradan adamlardan defalarca sırtından hançerlenmekten korudu. İşte bu yüzden geri kalan kabusu üç yabancı ile geçirmek onu pek mutlu etmiyordu. Sohbet açmaya çalışmak yerine sessizce oturup düşüncelere daldı. Birkaç dakika sonra kahramanın sesi sessizliği bozdu.
Güneş doğunca bulabildiğimiz yiyecek ve suyu alıp dağdan aşağıya ineceğiz. Shifty meydan okurcasına baktı. Neden geri dönelim? Tekrar zincire mi vurulalım? Genç asker iç çekti. Dağları geçtikten sonra herkes yoluna gidebilir ama o zamana kadar senin hayatlarından ben sorumluyum. Yol uzun ve zorlu, üzerindeki tedarik arabada depolanmıştı. Onlar olmadan başarı şansınız düşük, bu yüzden geri dönmek en iyi şansımız. Scholar bir şey söylemek üzere ağzını açtı ama vazgeçti, sessiz kaldı. Shifty sövüyordu ama kahramanın mantıklı sözlerine ikna olmuş gibiydi. Aşağıya inemeyiz. Üçü de Sunny'e döndü. Onun sesini duyduklarını şaşırmışlardı. Shifty güldü ve askere baktı. Dinleme onu efendim, bu çocuk şey, tanrılar tarafından dokunulmuş, yani deli demeye çalışıyorum. Kahraman kaşlarını çattı, kölelere baktı. İkiniz de bu çocuğun cesareti sayesinde hayattasınız. Ona kötü demek size yakışır mı? Shifty omuz silkti, utanmadığını gösterdi.
Genç asker başını salladı. Benim en azından neden aşağı inemeyeceğimizi duymam gerekiyor. Söyle bakayım. Sunny kaydı, herkesin gözleri üstünde onu rahatsız etti. Çünkü canavar ölmedi.